Şöhretin ve skandalların içinde bir hayata sahip bir futbolcu eşinden bahsetmek istiyorum bugün size. Son zamanlarda hepimiz onun adını sık sık duyuyoruz. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Mauro Icardi ile ayrılık sürecindeki Wanda Nara kaoslara doymuyor. Icardi ile inişli çıkışlı bir ilişkisi olan Wanda geçtiğimiz gün L-Gante ile aşkını duyurmuştu. Wanda'nın en az otuz sekiz buçuk milyon euro nafaka istediği iddiasının ise herkese bir yuh dedirttiği gerçek. Onun bu haberlerde manşetlere yerleşmekten sıkılmadığını da söylemek gerek. Bol laf sokmalı paylaşımlar, yeni sevgilinin konserine gidip sahnede yapılan nispetvari hareketler ve aslında üç yıldır eşini aldattığı söylentileri. Peki Wanda Nara nasıl bir hayat yaşadı? Çocukluğuna bir insek mi? Elbette birazdan tüm detayları anlatacağım ama önce genç ekibimizle yaptığımız içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Gloob ailesini hep birlikte büyütelim, başlıyorum. Wanda Nara on Aralık bin dokuz yüz seksen altıda Arjantin'in Boulogne-sur-Mer şehrinde dünyaya geldi. Ailesi sıradan bir işçi sınıfı ailesiydi. Babası Andres Nara bir iş insanıydı ve annesi Nora Colosimo ev hanımıydı. Wanda'nın çocukluğu kardeşi Zaira Nara ile birlikte mütevazı bir mahallede geçti. Küçükken büyük hayalleri vardı. Sahne ışıklarının altında olmak istiyor ve kendisini bir gün televizyon ekranlarında hayal ediyordu. Wanda'nın güzelliği ve kendine güveni onu bu hayaline yaklaştıracak en büyük silahıydı. Wanda okul yıllarında da dikkat çeken bir çocuktu. Her zaman ilgi odağı olmayı sever, çevresindekileri etkilerdi. İlk gençlik yıllarında modelliğe başladı ve kısa sürede televizyon yapımcılarının dikkatini çekti. Arjantin'de reality şovlara katılarak ünlendi. Cesur ve dikkat çekici kişiliği ekranlarda daha fazla yer bulmasına neden oldu. Wanda yalnızca dikkat çeken ve bunun oldukça farkında olduğu güzelliğiyle değil, aynı zamanda olayları kendine çeken enerjisiyle de fark yaratıyordu. Eğitim hayatına Buenos Aires'te başladı. Genç yaşlardan itibaren sahne sanatlarına ilgi duydu ve bu alanda kendini geliştirmeye odaklandı. iki bin beş iki bin altı yaz tiyatro sezonunda Humor and Costadia adlı revüde ikinci vedette olarak sahneye çıktı. iki bin altı iki bin yedi sezonunda ise George Corona'nın King Corona revüsünde vedette olarak yer aldı. Ancak komedyen ve eşinin tacizine uğradığını iddia ederek iki ay sonra bu projeden ayrıldı. Televizyon kariyerine iki bin yedide Patinando por un Sueño programına katılarak adım attı. iki bin dokuzda El Musical en Tus Sueños ve iki bin on birde Bailando iki bin on bir programlarında yarışmacı olarak yer aldı. iki bin on sekizde İtalya'da Tiki Taka adlı spor programında sunuculuk yaptı. iki bin yirmide Grande Fratello V I P programında yorumcu olarak bulundu. iki bin yirmi ikide Arjantin'de Quién es la Máscara adlı yetenek programında jüri üyeliği yaptı. iki bin yirmi üçte MasterChef Arjantin programının sunuculuğunu üstlendi. Ancak gel zaman git zaman Wanda'nın özel hayatı kariyerinden daha çok konuşulur hale geldi. İlk evliliğini Arjantinli futbolcu Maxi Lopez'le yaptı. Çiftin üç çocuğu oldu: Valentino, Constantino ve Benedicto. Ancak bu evlilik bir peri masalı gibi başlamış olsa da ihanet suçlamaları ve tartışmalarla son buldu. Maxi Lopez Wanda'yı sadakatsizlikle suçladı ve boşanma süreci medyada büyük bir skandala dönüştü. Wanda ise bu iddiaları reddetti ve asıl mağdurun kendisi olduğunu söyledi. Maxi Lopez'le boşanmasının ardından Wanda iki bin on üçte o dönem İtalya'nın Sampdoria takımında oynayan Mauro Icardi ile ilişki yaşamaya başladı. Bu ilişki Maxi Lopez'le Icardi'nin daha önce takım arkadaşı olmaları nedeniyle ihanet hikayesi olarak basında büyük yankı uyandırdı. Wanda ve Icardi iki bin on dört yılında evlendi. Çiftin Isabella ve Francesca adında iki kızı oldu. Wanda Nara sadece futbol dünyasında bir futbolcunun eşi olarak değil, aynı zamanda bir medya figürü olarak da adından söz ettirdi. Sosyal medyada milyonlarca takipçisi bulunan Wanda, modellik ve televizyon projelerine devam etti. Ayrıca kendi kozmetik markasını kurarak iş dünyasına adım attı. Wanda Nara artık sadece bir futbolcu eşi değil, kendi başına bir marka, hatta bir medya imparatoru haline gelmişti. Ancak Icardi ile olan evlilikleri de sorunsuz değildi. Wanda ile Icardi'nin ilişkisi aşk hikayesinden daha çok bir televizyon dizisini andırıyordu. iki bin yirmi bir yılında Wanda Icardi'yi sosyal medyada takipten çıkararak ve ihanet imasında bulunarak bir krize neden oldu. Instagram hesabında bir aileyi daha mahvettiği şeklinde bir paylaşım yaparak Icardi'nin sadakatsizliğini ima etti. Bu olayın ardından Milano'ya taşındı ve çiftin ilişkisi sarsıldı. Bu olay çiftin boşanacağı iddialarını gündeme getirdi. Peki Mauro Icardi gerçekten ihanet mi etmişti? İddialara göre Icardi, Arjantinli bir model ve oyuncu olan Eugenia China Suarez'le yakınlaşmıştı. Wanda bu durumu öğrenince çılgına döndü. İddialar Icardi'nin China Suarez'le mesajlaşmalar yaptığı ve bir otelde buluşmaya çalıştığını öne sürüyordu. Wanda bunu öğrenince Icardi'ye olan güvenini tamamen kaybetti. Sinirle Milano'ya taşındı. Sosyal medya hesaplarından Icardi'yi takipten çıkardı ve ilişkilerinin bittiğini ima eden paylaşımlar yapmaya başladı. Icardi ise Wanda'yı kaybetmek istemiyordu. Peşinden Milano'ya gitti, pişman olduğunu söyledi ve Wanda'yı geri kazanmak için her yolu denedi. Hatta Instagram'da Wanda'ya olan sevgisini dile getiren romantik mesajlar bile paylaştı. Ancak Wanda'nın öfkesi kolay geçecek gibi görünmüyordu. Özellikle bu ihanetin herkesin gözü önünde yaşanmış olması Wanda için affedilmesi zor bir durumdu. Ancak ikili çocukları için tekrar bir araya geldiklerini duyurdu. Wanda aynı zamanda Icardi'nin kariyerini yönetiyordu. iki bin on dokuzda Icardi'nin Inter'den Paris Saint-Germain'e transferinde önemli bir rol oynadı. Fakat bu menajerlik mevzusu da çiftin ilişkisini daha karmaşık hale getirdi. iki bin yirmi üçte çiftin arası yeniden açıldı ve boşanma davaları başladı. Wanda Icardi'yi sadakatsizlikle suçlarken Icardi ise eşinin kendisini manipüle ettiğini iddia etti. Çiftin ilişkisi medyanın ve kamuoyunun ilgi odağı olmaya devam etti. Bu sırada Wanda'ya iki bin yirmi üçte lenfoma teşhisi konuldu. Bu haber hayranlarını ve tüm medyayı şok etti. Ancak Wanda güçlü duruşunu korudu ve sosyal medyada paylaştığı mesajlarla her zaman mücadeleye hazır olduğunu gösterdi. Tedavi sürecini takipçileriyle paylaştı ve bu zorlu dönemde ailesinden ve çocuklarından büyük destek gördü. Aslında hastalığı da Icardi ile tekrar barışmalarına sebep olmuştu. Wanda Nara ile Icardi'nin boşanma davası hala devam ediyor. Wanda ise şu an yeni sevgilisi L-Gante ile mutluluk paylaşımlarına doymuyor. Wanda Nara'nın Mauro Icardi ile ayrıldıktan sonra aşk yaşadığı L-Gante'nin katıldığı son canlı yayında çok konuşuldu.
L-Gante canlı yayında Fenerbahçe forması giydi ve Türkiye'de konser vereceğini söyledi. Bu olay sonrası Galatasaray taraftarları L-Gante'ye tepki gösterdi. Evet, Wanda Nara'nın hayatı şöhretin ve skandalların kesişim noktasında şekillenen bir hikaye ve o bugün hala medya dünyasında aktif bir figür. İtalya ve Arjantin'de projeler yürütmeye devam ediyor. Lenfoma ile mücadelesi de halen sürüyor. Boşanma süreci devam eden Wanda, sosyal medyada paylaştığı gönderilerle ve Icardi'den istediği otuz beş milyon euroluk nafakayla da Icardi hayranlarından bol bol linç yemeyi ihmal etmiyor. Bakalım Wanda Nara istediklerini alabilecek mi? Ben Hande Kızılörs, izlediğiniz için teşekkürler.